Bu videomuzda bulaşık makinemizin olası su kaçağı sebepleri nelerdir onları anlatmaya çalışacağım. İlk olarak bunu herkes bilir. Makinemizin kapağını açtığımızda contalar gelir aklımıza. Şu alt taraftaki sızdırmazlık contası, kapağın kenarlarındaki contalar kaçak sebebi olabilir. Buralar kontrol edilir. Yırtık, delik varsa değiştirilir. Gözden kaçan bir yer deterjan gözünün olduğu kısım. Bunun da altında bir tane contamız var. Bu contada yırtıldıysa pervanelerden gelen su deterjan gözünden arka tarafa taşar. Oradan da alt kısma ön taraftan su sızıntısı şeklinde kaçak oluşur. Nasıl söküldüğünü gösterdiğim video YouTube kanalımızda var. Ne arıyorsanız Dedex55 yazarak aradığınız şeyi ekleyin ve karşınıza videosu çıkar. Şöyle ön tarafını da göstereyim. Şu kısımlardan su alt tarafa inebilir ki bu makinede biraz sızıntı olmuş. Yine gözden kaçan bir nokta. Burada su sayacımız var. Tuz haznemiz var. Bu ne? Bu da su tankımız. Şu şekilde makineye giriyor. Ve arka tarafında şu kapak burayla birleşerek kapatıyor. Burada da bir contamız var. Burada bir kırılma, contada bir yamulma, eskime, deformasyon gelen suyun şu kanal itibariyle aşağıya akmasına, dolayısıyla yan tarafından bu taraflarından su sızıntısına, arka tarafından su sızıntısına yol açar. Buradaki conta eskidiyse değiştirilmeli. Çok kirlendiyse temizlenmeli. Burada yine ayar yapılırken şurada eğilme bükülme olduysa su sızıntısı dışa doğru olabilir. Başka bir sebep de yine bu tankın takılı olduğu yerde bir kaçak. Bakın burada da hortumumuz var. Burada da var. Bunlar da sızıntıya neden olabilir. O kadar çok yer var ki hortumun ve suyun geçtiği her yerden su sızıntısı olabilir. Hazır böyle göstermişken kazandaki bir delinme de sızıntıya yol açabilir. Burada vidalarımız var, kızak sistemimiz var. Buradaki bir açılma da sızıntıya yol açabilir. Makinemizin arka kısmında gider borumuz var ve şebeke suyu girişimiz var. Bu gider borusunda bir kırılma, bükülme, ezilme, iç tarafta bir çıkma varsa su sızıntısı buradan kaynaklı olabilir. Ayrıca buradan akan su, yani buradan sızan su genelde pis olur, köpüklü olur. Buna dikkat edin. Şebeke suyunun giriş kısmında filtrelerimiz var. İşte kendi vanası var. Yine buradaki bir tıkanıklık dışa doğru sızmaya yol açabilir. Bu filtrenin temizliğini yapmak lazım. Bu da bir kaçak sebebidir. Ayrıca gider borusunun belli bir yükseklikte olması gerekiyor. Yerden, zeminden giderse bu da kaçak ve sızıntıya yol açabilir. Ayrıca makinenizin içerisindeki su da tam boşalmaz ya da su boşaldıktan sonra geri tekrar içine kaçabilir. Şu şekilde yukarıdan asılır, sonra aşağı inerek gidere gider. Giderin de yüksekliği belli seviyede olmalı. Yani yukarıdaysa giderin yüksekliği, su tam olarak dışarı pompalanmaz. Bu da kazanın içerisinde su birikmesine yol açar.
Bir diğer su kaçağı sebebi de kapak. Kapak tam kapanmıyorsa, yani burada kilit mekanizması devreye girer. Kapak kapandı sinyalini verir ama burada bir deformasyon olabilir. Bizim gördüğümüz makinede şu kısımda bir açılma vardı. Yamulmuş kapak ya da iç kısımda. Tam kapanmıyor. Dolayısıyla buradaki contada işlemini tam yerine getiremez. Şu contalar. Ne olur su buraya çarpar. Buradan da dışarı ve yine makinenin sol tarafından ya da sağ tarafından su sızıntısı olarak size döner. Bahsettiğim maddelere tek tek baktınız fakat bulamadınız. O zaman artık makineyi kulağından çevirip ters yatıracaksınız ve bu iç kısma bakacaksınız. Buraları kontrol edeceksiniz. Su sızıntısına yol açan bir diğer şey de bu. Bu hortum yerinden çıkmış. Açtığımızda bu manzarayla karşılaştık. Altta da pas rengi su sızıntıları, damlalar oluşuyordu. Buradan kaçıyormuş. Açmadan bilemiyorsunuz, göremiyorsunuz. Bu da böyle bir kaçak. İç kısımdaki borulara, hortumlara bakmak lazım. Bu da sökmek manasına geliyor. Az çok bu işle uğraşan, eli tornavida tutmuş kişiler yapabilirler. Ancak buna giriştiğinizde başka bir yerde bozma ihtimaliniz olduğunu unutmayın. Yaparsanız sorumluluk size ait. Yapmazsanız da tamirci çağırırsınız. Tamirci yapar. Yani düşünün, şu bile presli. Buradaki bir çatlak kırılma da taşıma esnasında mesela kırıldı, çatladı. Su sızıntısına yol açar. Çok fazla detay var. Açar tamirci, bakar bu hortum yırtılmış, cayır cayır su geliyordur, değiştirir. Ama bulamıyorsa araması lazım. Araması için de vakit harcaması lazım ve sonunda hiçbir şey de elde edemeyebilir. Kaçak yerleri, kaçak yolları bunlar arkadaşlar. Umarım faydalı, güzel bir içerik olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.